Merhaba, Doktor Özge Aydın. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün size kırmızı yüze neler sebep oluyor? Acaba bir vitamin eksikliğimiz mi var? Yoksa bir mineral eksikliği mi sebep oluyor buna? Yoksa yapılan işlemler mi arttırıyor? Genetik faktörler e, rol oynuyor mu? Tüm bunları konuşacağız ve nelere dikkat etmemiz gerektiğini e, anlatacağım size. Biz yıllar geçtikçe daha çok kırmızı yüzle karşılaşır olduk. Peki bunların altına yatan sebepler neler? Yani kızarıklığa neden olan spider vein dediğimiz böyle örümcek ağı gibi damarlar oluyor yüzümüzde, damar çatlamaları. Yaralanmadan, sürtünmeden sonra oluşan, çok kolay oluşan işte bir takım kırmızılıklar ya da işte çok kolay morarıyor olabiliriz. İşte ezilmeden sonra çürük olabiliyor ya da e, kılcal damarlar çok çabuk çatlıyor olabilir cildimizde. İşte bütün bunların bir takım sebepleri olabilir. Bunlardan biri kan incelticiler. Yani aspirin gibi, varfarin gibi kanımızı sulandıran bir takım e, ilaçlar buna sebep olabilir. iki. Kalsiyum eksikliği buna sebep olabilir. Magnezyum eksikliği sebep olabilir. Ama bunlar e, gıdayla, yani diyetle alımından ziyade başka nedenlerden kaynaklanan eksikliklerdir. Diyetteki alım eksikliğinden değildir. Düşük kalsiyum da morarmaya neden olabiliyor. Bunlardan biri gastrik bypass yapılmışsa eğer vitamin D emiliminde bozukluk oluyor. D vitaminin düşüklüğü kalsiyum e, emilimini bozuyor. Veya bir takım tansiyon ilaçları, e, kalsiyum kanal blokörü dediğimiz tansiyon ilaçları e, buna sebep olabiliyor. Bir başka önemli sebep ise K bir vitamini eksikliği. K bir vitamini bizim için çok önemli bir vitamin. Bu pıhtılaşmada çok önemli role sahip vücudumuzda. Neden K bir vitamini eksik oluyor? Bağırsaklarda bir takım problemler olabiliyor ve K bir vitamini eksikliği buna bağlı olarak ortaya çıkıyor ve pıhtılaşmada işte problemler ortaya çıktığı için kılcal damarlarda çatlamalar daha kolay oluyor, pıhtılaşma zayıf oluyor ve daha çok kırmızılık görüyoruz biz ya da morarma görüyoruz. Mesela bağırsağımızda safra asitleri eksik olabilir, safra kesesi alınmış olabilir, safra taşı olabilir, karaciğer problemi veya böbrek problemi olabilir. Bunların hepsi K bir vitaminini etkiler. Bunlar dışında neler sebep olabilir? E, bu kılcal damarların belirgin olmasına ya da işte kanamaların fazla olmasına, morarmaların. Vitamin C düşüklüğü. Vitamin C kapiller duvarının etrafındaki o kolajenin artmasını, dolayısıyla bu kapiller duvarının güçlenmesini sağlar. Eğer vitamin C'miz eksikse kolay kanarız. Hatta vitamin C eksikliği bulgularından biri çabuk diş eti kanamasıdır. Mesela fırçaladığımızda çok çabuk kanar diş etlerimiz. Bu da C vitamininin göstergelerinden biri olabilir. Bunun dışında stres, sigara, şeker de C vitamini absorpsiyonu bozar. Daha önceki videolarımda da anlatmıştım. Şekerle C vitamini hücre içine girerken yarışırlar. Ayrıca magnezyum eksikliği de yine yüzümüzde kızarıklıklara sebep olabilir. Tabii ki hem kalsiyum hem magnezyum alacaksak takviye olarak mutlaka doktorumuza sormamız lazım. Bunlar öyle çok kolay alınabilecek, yani kafamıza göre alınabilecek takviyeler değildir. E, mutlaka doktorumuzdan tavsiye alarak alınması gereken desteklerdir. Ayrıca kanımızdaki düşük trombositler, yani pıhtılaşmayı sağlayan hücrelerimiz de rol oynar. B on iki ve folatın eksikliği trombositlerin düşmesine sebep olabilir. Bu sebepler dışında oluşan yüz kızarıklıklarından biraz bahsedelim. Yani hani sistemik etkiler dışında olanlar. Bunlar eğer bir inflamasyon varsa yüzümüzde kızarıklık artar. Aşırı soyucu e, uygulamalarda kızarıklığımız artar. Çünkü cilt incelir. Bunlar kızarıklığa sebep olur. E, bir takım işte dermapen, lazer, iğneli radyofrekans tedavilerinin fazla uygulanmasından ortaya çıkan yeni damar oluşumları da yine e, hem de inflamasyonun artışı da yine yüzümüzde kızarıklığa sebep olabilir. Ayrıca yaşlandıkça cilt altımızdaki yağ tabakamız incelir ve kapiller daha da yüzeye çıkar. Beyaz tenli olanlarda biraz daha belirgin olarak ortaya çıkar. O ortaya çıkan işte damarlar bizim yüzümüzü daha karanlık, daha böyle lekeli gösterir. Neler yapabiliriz? Tabii ki eksik vitamin ve minerallerimizi tamamlayabiliriz. Bağırsak mikrobiyatımıza dikkat etmemiz lazım. Aşırı hasar e, yapan e, uygulamalardan e, kaçınmalıyız. Bu çünkü inflamasyona neden olur ve cildimizin aşırı incelmesine sebep olabilir. E, yani doktorumuza mutlaka bu konuda danışmamız lazım. E, yapılacak işlemlerle ilgili. Mutlaka güneş koruyucumuzu eksik etmeyeceğiz. E, eğer e, gün içerisinde çok güneşli bir ortamda geziyorsak güneş koruyucumuzu tekrarlayacağız. Merak edilen başka bir konuda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, esen kalın.